Selam arkadaşlar. Ee, ben bugün Kore P U B G nasıl yüklenir e, onu göstereceğim size. Ee, gir giriyorsunuz Google'a. Dondu. Hemen giriyorsunuz Google'a. Ee, Kore P U B G yazıyorsunuz. Ben zaten e, yük ben daha demin yükledim zaten gördüğünüz gibi. Ee, şu hemen şu e, önünüzdeki çıkan şeye basıyorsunuz arkadaşlar. E, en üstteki. Hemen şu en son ver-, versiyona basıyorsunuz. Z- zaten e, hemen bakayım. E, altı yüz kırk beş megabayt falan istiyor ama burada yetmiş dokuz megabayt yazıyor. En son versiyon e, tıklıyorsunuz arkadaşlar oraya. Ondan sonra hatta ben size de tıklayayım. Size de hem işinize yarar. Hemen şurada indir yazıyor. Hemen bak şuradaki indir yazısını, şurada bir indir yazıyor. Ona tıklayın abi. Zaten kendisi iniyor. Videomuz bu kadarlıktı. Gördüğünüz gibi kolay. Ee, bu da zor diyenlere gelsin. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.